Dervişlerinizden biri kovulursa kendini affettirmek için ne yapmalıdır?
Bizim herhangi bir kimseyi kovmamız mümkün değildir. Böyle bir şey asla olmaz. İnsan kendisi kaçar. Kendisi ters tarafta durur. Yol Allah'a giden yoldur. Biri Allah'a ters düşmedikçe bize ters düşmüş olmaz. Ama biri eğer Allah'a ters düşerse, Allah'ın yap dediğini yapmaz, yapma dediğini yaparsa, bununla beraber eğer Allah'ın dosdoğru olan sırat-ı müstakimini bozmaya çalışır, başka türlü göstermeye çalışırsa ne yapmıştır? Kendini ateşe atıyordur. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu, kim Allah hakkında suizanda bulunursa Allah ona gazap eder, onu lanetler. Aynı şekilde kim velime buğz ederse ona harp ilan ederim dedi. İnsan bilerek kendini ateşe atıyor demektir. Evet, ne yapması gerekir? Allah'a dönüp tövbe etmesi gerekir, istiğfar etmesi gerekir. Yanlışı nerede yapmışsa orada onu düzeltmeye çalışması gerekir. O dosdoğru yolu eğri göstermeye çalıştığı için evet, tavrını Allah'tan yana koyup insanlara karşı mahcup olayım ama Rabbime karşı mahcup olmayayım deyip tövbesini açıktan yapması gerekir. Çünkü günahı, yanlışı açıktan yapmış, başka tarafa davet etmiştir. Bu durumda tövbesini de açıktan yapması gerekir. Aynı şekilde yanlış yaptığını, tövbe ettiğini, istiğfar ettiğini ortaya koyması lazım ki Allah tövbesini kabul etsin. Allah tövbesini kabul edince evet ne yapmış olur? Aynı şekilde yanlıştan dönmüş, bununla beraber mürşidi de onu kabul etmiş olur.